Ne oldu öyle ya? <laughs> Autotune'u basmışlar kanka.
Bilmiyorum, hiçbir şey anlamadım.
Şuraya gidelim mi?
Orada çok uzak ya.
Nere?
Çok uzak yer seçiyorsun. Doom'a atlayalım mı? Eğlence olsun.
Gel gidelim.
O zaman şuraya mı?
Şuraya. Doom'a ne olur Doom'a atlayak.
Dum.
Tamam şuraya atlayalım o zaman.
Tamam.
Zaten Doom'u öldürme görevi mi ne vardı yanlış hatırlamıyorsun.
Hadi buraya atlayalım. Hadi bak işaretlediğim yere atlayalım.
Ben Doom eldiveniyle
Var mısın?
Ben Doom'a atlayacağım hocam.
adamı öldürüyorum var. Ben şu kırmızı tüpe atlayacağım kanka.
İyi ben de Doom'a geliyorum o zaman hadi ya. Bayağıdır gitmedik Doom'a.
Kırmızı tüpten hemen ben loot alıp geleceğim size.
Second.
Bizde ping var galiba.
Derken
Oha millet ne kadar hızlı indi lan öyle.
inerler.
İnerler.
Opsiyonel.
Tekte buldum abi Doom sandığını. Şu Doom sandığı bir o içinde.
Yani gerçekten bana yani inanılmaz. Aşağı atlamasaydım keşke.
Ne oldu?
<laughs> Aşağı düştüm bir anda, kendimi aşağı attım. Kusura bakmayın. Tamam. Canlandıracağım bu kadar. Ya mal gibi aşağı atladım ben ya.
Adam var oğlum, biz çok fazla adam var.
Bende iki tane mor tarama Uzi var.
Allah razı olsun.
Gel, gel ben sana silah vereyim.
Gel can basayım.
Gel gel ben sana silah vereyim gel. Dur. Al şunu.
Beyler iki tane Uzi'm var.
Can basayım.
Birini size verebilirim.
Ben de sana şu tabancadan atayım.
İkisi de mor.
Allah. Gel yukarı çıkak.
Bu bayağı adam var, gel gidelim.
Oo, sıkışıyorlar.
Aynen yukarı çıkak. Bak şimdi yukarıdan gizli gizli.
Size geliyorum. Bekle Emre, sana şunu verem.
Oğlum niye bana veriyorsunuz?
Yukarıdan
Alın sizde kalsın.
Şunu al, şunu şunu. Bende hayır
Bana sarı
yukarıdan gizli gizli.
var.
avuk verdi zaten.
Şunu ver. Hayır, şunu şunu lan.
Ha olur. Ben de mor tabanca atayım ben.
Mermisi yok ya.
Yukarıdan gizli gizli 31.
İçerideler. Doom'a saldırıyorlar.
Hiçbir bok gelmiyor kanka. Geliyorum.
Bir inşa açmadınız mı oğlum, bu ne?
Aha. Sıfır inşa. Adamlar şey atıyor.
Bunları kim yaptı? Yapıları kim yaptı lan?
Atıyorlar oğlum onları. Adamları öldür önce de.
Doom eldivenimi verin. Doom eldivenini ben rica edebilir miyim bu arada?
Bende görevi var onun da. Bende görevi var.
Ama ben şu an Doktor Doom'um. Nasıl yapacağız onu? Çaldım bile.
Oğlum bende görev var bari ben alayım da.
Çaldım, kusura bak.
Ananı.
Canım yok lan. Oğlum adamı öldürdüm lan. Şeyim yok. Canım yok.
Vur artık lütfen.
Canım yok.
Geliyorum.
Mustafa vur artık adamı vur. Adamı vur ama beni kaldırsana ya.
Ya canım yok oğlum, ne yapayım? Şeyim yok. Mermim yok. Silahım yok. Hiçbir şeyim yok.
Hepsini ıskaladı hepsini ama.
Çok güzel şeyler düşürmüşsünüz ha.
Kurtarmayacak şimdi. <chuckles>
Harbi çok güzel şeyler düşmüş.
Ben şu pompalıyı alayım.
Testere çok önemli.
Benim silahım nereye gitti lan?
Testereyi kesin alın.
Pompalıyı alayım dedim, adam pompalıyı kendi alıyor ya.
Ha, dur, al pompalıyı al, pompalıyı al. Pompalıyı al. Benim var aynısından.
Aynen.
Testere alan yok mu?
Testereyi biriniz kesin alsın ama.
Ben alırım. Tavşanın polis nasıl ya?
Bana o eldivenleri versene ya, görevim var ya.
Ama doktordum bendim.
Ana lan şeyi basmayı unuttum. Canım yok.
Oğlum görevim var lan.
Ama ben doktordum. Şunu sen alsan.
Ama. Onu ben bakayım tarıyorum böyle.
Sen bana ateş ver, ben taş.
Yok bok gibi.
Güzel anlaşma.
Abi semi auto'ya bayılırım ben. Kesinlikle semi auto.
Bence de.
Yani silahım yok, canım yok. 31 mi çeksem ne yapsam?
Benim armorum yok. Armor için aha.
Adamların eline verdik abi.
Adam var yakınımda.
Ha orada biri vardı aynen.
NPC'ymiş ya.
Biri vardı oğlum orada.
Abi bir tane daha Doom sandığı buldum.
Bana taramalı lazım ya. Mavi taramalınızı ana. Aha mavi taramalı dedim, mavi taramalı geldi.
Başka bir şey isteseymişsin olacakmış.
Vallahi hem de skoplu. Adam var lan. Ana boss şeymiş lan bu.
Buradan niye zıplayamıyorum ben?
Bana birisi mi sıkıyor? Ananı. Şurada şey var.
Zete de vante.
Ne?
Muchikata de vette.
Onun normal şarkısı.
Ye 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 ye.
Oo, bassana bas bas.
Hu ha ye ye ye.
O şey patlatma patlatma. Oo. Patladı abi. Oo.
Abi şarkı söylüyorum, bölme ya.
Patladı abi.
Ben olsam ben de bölerim yani burada.
Amını götü.
Ananı ya of ya. <laughs> Yüksekten düştüm, canım gitti ama.
Amı götümü gente.
<laughs> Ye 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 ye. Ye ye ye. Den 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 den.
<chuckles> Şey geldi aklıma. Baturay'ın memesi sarkıyor.
<laughs> O ne alaka?
Salla Baturay meme.
Hayda ne alaka ki o?
<laughs> Biliyorum.
Nereden aklına geldi o?
Hiç bilmiyorum. Baturay'ın memesi sallıyor.
Alan geliyor.
Oğlum onu ben unutmuştum.
Salla Baturay'ın
Nasıl hatırladın sen onu ya?
Yok sarkıyor lan, o sarkıyor.
memeleri. Şey, sarkıyor.
Beyler ben çok uzaktayım, haberiniz olsun.
Birine organ mafyası diyordu lan.
Tamam.
Kime organ mafyası diyordu ama.
Öyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum ya. Ananı ya yüksekten düşmeyi de
Var oğlum. <laughs> Baturay'ın çünkü
yok başka galiba.
canım yok abi. Ben oynamam.
Elimiz de yok, elimiz de yok.
Bende de yok, olsun gel. Bir şey olmaz.
Benim yok, tanım yok. Allah. Baturay'ın da aşağı sarkıyor. Salla Baturay'ı al.
Trene gidelim.
Hadi aa, soldaki adam mı?
Adam mı var?
Hayır hayır, yokmuş yokmuş yok.
Oğlum net infolar var lütfen.
Yanlış alarm.
Bir de kim şu klavyeyi parmaklıyor?
Ayberk.
Bir şey yok.
Klavyeyle aranızda özel bir şey varsa yani bilemeyiz.
Termalle tarıyor.
Baturay'ın götü sarkıyor.
Adam var iki tane.
Salla salla Baturay. Omniman! Omniman!
Aa, Omniman!
Omniman! Omniman!
Omniman'in yanında şarkıyı çalacağım, öldürmeyin onu. Direkt öldürmeydiniz ya. Dur.
Omniman öldü.
Nerede o?
Yapacak bir şey yok, tehdit de onlar.
Ha şey. Şu takım arkadaşını öldürünce Omniman de öldü. <laughs> Ha yarram yedi. Baturay'ın göt deliği sar. Aa böyle oha! Hayır. Sattı beni. <laughs>
Atamıyorum adam üstümde.
<laughs> Clash şöyle motu attı.
<laughs>
<laughs>
Yok.
Ya. Şu sandıkları alalım.
Sena.
Beni aşağı atıp ölseydim ben çok gülerdim var ya.
<laughs> Öyle dedim de olmadı ya. <laughs> Ağzına sıçayım, kafama şey yaptı.
Baturay'ın aşakları.
Öyle şeyler deneme.
Harbi diyorum, onu atmayı denedim, seni de olmadı ya. Aa bak al sana şey silah, Stark Industries.
Yok benimkiler iyi şu an ya.
O testere geliyor, kaç. Aa dur onlardan açalım, dur şunlardan açalım.
Oo, halala.
Gel. Arabama ne yaptın ya?
Baturay'ın memesi sarkıyor.
Arabam ters döndü.
Salla Baturay memeleri. Abi neden aklıma geldi? <laughs> Ya sikeceğim bak.
Ananı. <laughs>
Ya Baturay'ın memelerini de Baturay'ı da şimdi. Aha Avenger sandım.
Bin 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 arabaya bin bin taş.
Sıkıyor dur. Oğlum sıkıyor adam, aşağı atacağım ben, dur.
Bin arabaya bin arabaya.
Dur nerede sıkıyor? Bir dakika dur. Nerede sıkıyor? Görmeye çalışıyor. Nerede sıkıyor?
Şeyde dağdalar, tepedeler.
Ananı oha oha oha.
Bin de gidelim, bin de gidelim bak. Bas
Benim yanıma
Gel.
bas bas.
gelsenize. Bunker'dayım ben. Bunker'a gelsenize.
Tamam bas git Mustafa'nın yanına.
Ananı. Oo.
Yıldıray.
Baturay'ın anasının.
Hadi Yıldıray.
Ya oğlum teker patladı lan, dur ananı.
Ne sık oğlum bunlar, ne var böyle, nasıl sıkıyor bu?
Oo, Saruzi. Saruzi çıktı ben işte.
Konsolla sıkıyorlar ya.
Niguzi.
Hayır konsolu da geçtim kanka, çok vuruyor bunlar.
Aynen o konsolcuların anasını var ya.
Baksana araba ne oldu? Ana...
Böyle alternatif bir ulaşım sistemi.
Aynen o konsolcuların anasını bacısını var ya ben. Konsolcuların anasını var ya. Var ya. Var ya. Konsolcuları duvardan duvara vurmak lazım.
Aa şunu da bari ben alalım dur. Kimse almamış.
Baturay'ın göt Lopezleri sarkıyor.
Aa şunlardan var tamam.
Ya promosyonunu ben yedim diyorum sana.
Bu ne amına koyayım? <laughs> Bedava Iron Man eldiven.
Ne yedin ya?
<laughs> Bir salak burada.
Recep İvedik'te var ya.
Bir salak.
Kopernik pezi.
Oğlum şey diyeceğim, bir salak buradaki sandığı açıp bırakmış amına koyayım Iron Man eldiveni. Hiçbir şey almamış.
Ölmüş de olabilir kanka birisi. Ya da envanterini zaten almış da olabilir.
Nasıl ölecek oğlum? İlla gelip biri alır.
Oğlum envanterinde vardır adamın.
Bir şey diyeceğim, testere mi yoksa efsanevi tabanca mı?
Testere. Alana doğru mu gidiyorsunuz lan siz?
Testere çok iyi oğlum.
İyi de Iron Man eldiveni var.
Yakında biri var benim.
Iron Man de aşağı var. Nigger. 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 Ananı sikeyim.
Araba var burada.
Tut Yıldıray.
Allah yavaş be.
Öldüm galiba. Ölmedim.
Adaya doğru gidiyorum ben. Gelin siz arkamdan da.
<laughs> Baturay'ın küçük pipisi sen. Hadi adaya doğru. Bu sefer adayı yapalım.
Ya o taşı kim koydu oraya ya?
Geldim adaya ben.
Allah abi.
O taşı oraya kodlayanın ben.
Enes Batur. Enes Batur V2.
Çıktım ben adaya.
Kim basacak hadi? Aa bu bastı ya.
Açıyorum.
<laughs> Nigga. Nigga you suck. Ananı sikeyim Iron Man.
Ya Mustafa hile açmışsın.
Abi kökledim abi.
Sniper vardı önce. Şimdi yok mu o sniperlar ya? Ağzına sıçayım, korktum, öyle atılır mı o? Etrafa termallerinizle bakın da bari adam varsa görelim.
Termal mi?
Termal skopun yok mu hiç?
Hayır. O da ne demek aga?
Geldi yukarıdalar. Yukarıda geliyor.
Ya şu amına kodumun.
Şu tarafa gitti.
Lan şu kalkanı ver artık.
Sık sık. Adama sık.
Neyle sıkayım bununla mı?
Yok mu silahın?
Ya bu var yani, o da uzağa gitmez.
Ah. Oğlum havuz gitmiş. Havuzu kim kırdı buradaki?
Aha.
Aha aha, ayakkabılar benim. Ayakkabılar benim.
Iron Man, Iron Man, Iron Man. Ayakkabılar eldiveni ver, çift çift olsun ikisi. Lan.
Iron Man eldiveni istiyor musun?
Ayakkabısını istiyorum.
Benim.
Iron Man eldiveni istiyor musunuz? Atayım mı?
Iron Man ayakkabısı kimde abi?
Benim.
Versene.
Benim.
Versene.
Benim.
Lan versene.
Benim.
Alsana.
Abi Black Panther eldivenlerini alırım ya.
Al. Onlar güzel.
Nigger Panther eldivenleri.
Ben bir şuna bir scope takayım ya. Efsane bir şey AR buldum.
Abi şey diyeceğim. Iron Man eldiveni verir misiniz?
Eldiveni yok.
Al.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Veririm, al.
Ölmedim.
İstiyor musun?
Evet.
Al.
Neredesin?
Ortada.
Iron Man eldiveni değil. Ayakkabısı oğlum.
Eldiveni dedin.
Eldiven diyorum bir saattir eşek.
Ayakkabısını verir misin artık?
Eldiven dedin, sus.
Ayakkabısını verir misin? Hayır ver.
Ya ben gidiyorum.
Eldiven bende var
Ben bu
Yok.
oğlum.
adamın yanında bir süre daha duramam.
Al abi
Şurada biri var.
Şurada Mysterio ölmediyse öldürelim bu arada.
Baturay'ı eldiveni verirse abi.
Görev var. Ölmüş ama.
Çoktan öldü.
Yo, ölmemiş, duruyor lan.
Ya.
Duruyor duruyor, gelin öldürelim şunu.
Oğlum burada şey yok muydu? Heh.
Baturay.
Selamünaleyküm Mysterio.
Bana sıkıyorlar havadayken. Şuradan bir yerlerden sıkıyorlar bana. Adam var, araba var.
Diyeceğim çok fazla adam var. Şey adam var. Pusanlar var Emre.
Evet. Bizim canımızın azalmasını bekliyorlar işte. Adamı aşağı gömdüm.
Öldürüyorum. Oğlum onlardan nasıl çıktı ya? Bu ne?
İyi oldu.
Aa, efsane Mystic Mysterio şapkanı aldım.
Shuri değişiklikler yaptı.
Nerede adam var abi?
Sadece bir tane armorum gitti. Bana bir tane armor verseniz. <laughs>
Ha sağ tarafta.
Bence burada fazla durmayalım, gidelim.
Sağ tarafta botlar kapışıyormuş lan.
Kasvetli kehanetler bir yana, bugün bir yanlışı düzelttim. Bu iyi hissettirdi. Hissettirdi tabii. Şu işe bak. Kahramanlığı kabul ettin. Pekala, tuhaflaşma.
Ha yok bunlar gerçek oyuncu lan. Bot değil bunlar.
Ananı oğlum binanın üstüne sıkıyorlar lan.
Arabayla geliyorlar.
Kaçıyorlar oğlum.
Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Ananı ne vuruyor bana? Oğlum termal bir boka yaramıyor şu an.
Yok açıktayız bak, çok açıktayız, gidelim buradan.
Şurada biri var.
Önünde Octane var.
Mermi bitti.
Testere var burada.
Kaçtı Octane kaçtı. Arkadan arabaları bıraktılar, bak bak gidiyorlar. Burada önümüze gelecekler. Emre önümüze gelecekler. Geliyorlar. Araba patladı, patlayacak. Patladı.
Daha ne kadar vurayım ben o arabaya?
Araba patladı. Araba patladı araba.
Tamam.
Oç.
E neredeler?
Bak, önümde önünde benim önümde ikisi de. Bir tanesi bu arada. İkisi de ölmüş mü bilmiyorum. Ama
Gördüm şurada.
Sensin burada bıraktı
bak.
Şurada şurada şurada.
kanka adam ya.
Nasıl kaçıyor ya bu?
Tamam birini düşürdüm.
Nerede o?
Gel önüne, bak önünde.
İşaret at, göremiyorum.
Şurada. Nasıl işaret yapıyorum?
Ya emot atacak mı?
Octane'li olan da aynen.
Şurada şurada.
Neyse biz alana gidelim.
Kaç alan geliyor.
Alana alana. Alana gidelim.
Yakınımızda bekliyor olabilir bu arada.
Alana gidelim alana.
Arabaya bindi.
Hangi araba bindi ya? Yine mi araba? Ananı. Şurada bir şey var ama.
Adada bekliyor da olabilirler ha.
War Machine'miş. Ananı.
Önüme adam çıkacak.
Kanka benim staminam yok ya maalesef.
Görüyorlar ya. Çok çok kötü var ya şu an burası.
Devam et devam et. Alana gir yeter. Beni gördü.
Yırtığı var, yırtık var lan, biri yukarıdan düşecek.
Yıldıray bin bin, onlarla savaşma.
Ağzını sıç. Ben bir reload çakayım kendime.
Alanı ben kapıyorum o zaman, yeni alanı.
Doğa gel gidelim buradan. Çabuk bin.
Düzgün düz sür düz sür.
Oğlum burası yeni alan lan, burada kal.
Nereye gidiyorsun ya?
Adadan bakıyorlar, gel buradan gidelim diyorum.
Oğlum iki kişilik araba biliyorsun değil mi?
Evet iki kişilik. Üstüne binebilirdi ama.
Adadakiden birini 180 vurdum.
Sıçtım ağzına, canı yok onun, canı yok.
Adada birini 180 vurdum.
Onu öldür, canı yok onun.
Öldü.
Ne düşürdü o ya? Victory Crown sesi geldi.
Oğlum buraya gel. Adadakiler buraya gelecek. Benim yanıma gelecek adadakiler.
Tamam yakınımıza gel o zaman.
Benim yanıma gelecek.
Kanka yakınımda dur.
Oğlum ikinizin de orada şansı yok. İlla benim yanıma geleceksiniz. İlla geleceksiniz yani. Alan bende çünkü.
Alan sende diyor.
Allah
Kanka
Yani şu yol
mutlu veren mutlu kardeşim.
ben neredeyim bulamıyorum seni.
şu önündeki yol falan hepsi benim yani.
Bizim tepe benden geliyor da tepeye çıkmamız lazım.
Bu testere sesi nereden geliyor ya?
Bunlar geliyor çünkü.
Yok lan yanımdan hemen, yanımdan geliyor.
Ya yanımda yukarıdalar. Yukarıda geliyorlar.
Beyler toplanın gelin.
Arkaya gitmişler arkaya.
Arkamda, arkada kayada.
Hani?
Şu kırmızı ağacın orada ama nasıl işaret atacağım bilemiyorum. Atamıyorum.
Görüyorum.
Şurada bak. Atamıyorum hala.
Şuradalar. Alan. Onlar kalmış sadece galiba.
Emre tek gitmemen lazım işte. Evet Emre gitmeyecek.
Bir kişilermiş ya.
Sen tek gidecek. Gitmeyecek. Evet oğlum ben demedim mi şimdi?
Gelseydiniz abi tek hani işaret atıyorum.
Geldim zaten de adam bir koydu. Bütün canım gitti amına koyayım.
Konsoluna sokarım da ne kadar yakınıma sıkıyor ya.
Yıldıray tek galiba şu an, onlar 3 kişi.
Haber uç uç uçacaksın ya.
Uç kafalarını attı abi.
Öyle.
Aynen.
Iron Man atlayışıyla bir şey yaparsın belki.
Biz canlandır bizi.
Adamların her atışı denk geliyor bana.
Bunlar adadakiler miydi bunlar?
Aynen.
Evet.
O tepeden atladılar, benim arkama
Gel.
Aynen.
geçtiler.
Hadi gel.
Yani Iron Man'i almışlar, hiçbir şansın yok.
Solda.
<laughs> Doom da vardı.
Oo, Ayberk değil.
140 vurdum öl. Öl. 140 vurdum öl.
Ölmez. Ölmez.
Aynen Borno.
O kadar çok.
Bence de abi.
O kadar adamları uzaktan da vurdum. Oradan da 140 vurdum.
Gelin Don't Starve'e girek abi ya.
Nasıl ölmüyor bunlar ya?
Yok onu akşam. Gelin Rocket League oynayak, bir tane de Rocket League videosu çekiyor.
Tamam abi hadi Rocket League.
Rocket League'in videosunu çekecek. Oo.
Ama hangisi işte?